Önder. Hadi gel oğlum, hadi gel. Ben gidiyorum, sen ne yapıyorsan yap. Evet. Bugün cumartesi. Normalde ayın kaçı? 12'si mi 13'ü mü bilmiyorum. Öyle bir şey. Cumartesi. Kaynarca'ya gidiyoruz. Alışverişe gidiyoruz. Oğlumla ve hanımla beraber. Hadi Önder, koş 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 koş. Hadi hadi. Hadi sen hiçbir şey konuşmuyorsun ya o. He?
Tükenen sadece zaman değil ki.
Hadi bir şey söyle bakayım. Hadi. Ne var? O zaman ben kendi kendime konuşuyorum.
İnsan da tükenir, aşk da tükenir.
Ben seninle konuşmuyorum. Kaynarca oğlumla alışverişe gidiyorum.
Tükenen sadece zaman değil ki.
Nerede benim oğlum? Ha buradaymış. Bu da benim hanım, o da hep geride kalmış.
İnsan da tükenir, aşk da tükenir. Hadi git, yolların hep açık olsun. Gökkuşağı senin yoldaşın olsun.
Bir konu işleyelim arkadaşlar.
Ne küfür ne isyan ne de beddua.
Şimdi çok iyi bir izleyiciyim ve dinleyiciyim, araştırıyorum da.
En ağır sözüm canın sağ olsun.
Bu Covid'le alakalı bir şey. Şimdi doktorların birçoğu çıkmış şunu diyor, diyor ki biz bir denek olarak kullanılıyoruz.
Hadi git, yolların hep açık olsun.
Bir aşı en az da 14-15 senede
Gökkuşağı senin yoldaşın olsun.
sonra ancak gerçek mutasyona uğrayarak kendini ilaç olarak veyahut da
Ne küfür ne isyan ne de beddua. En ağır sözüm canın sağ olsun.
panzehir olarak ancak kendini var edebiliyor. Yani bağışıklık sistemi kazandırarak hastalığı yenebiliyor. Bunlar daha dün çıkarttı yalan dolanda bir hastalığı millete kobay olarak kullanarak bir denek haline getirdiler. İkincisi de şu. Şimdi bir yasa çıkarıyorlar. Bakın iyice dikkat edin.
Baba bir dur.
İnsanlar, oğlum bir dur be, bir dur, biz sohbet ediyoruz. İnsanlar şöyle bir şey vardır.
Kim açtır, kim toktur, kim işi vardır, kim yoktur. Kimse arayıp sormuyor. Ne devlet tarafından ne de bir başkası. Ama olmazsa olmaz bu Covid'in aşısı olmak zorunluluğu getiriliyor. Yani bu eğer ki bir zorunluluk getiriliyorsa burada bir bok vardır. Burada bir bokluk vardır. Sen hastasın diye seni kurtarıyor amacıyla değil.
Belki zaman merhem olur yara,
Belki devletler şöyle bir sistem kurmuş olabilirler bundan sonrası. Artık bu saatten sonra
belki gülüşünde belki zaman merhem olur
devletlerde savaş çıkarıp insanlar öleceğine,
belki gülüşünde
bu saatten sonra artık fazla savaşları değil de
Hadi git yolların hep açık olsun.
bir hastalık çıkaralım. Çünkü bazen de sıra konuyor ve insan nüfusu azaltmak için savaşlar çıkartılıyor.
Gökkuşağı senin yoldaşın olsun.
Ki nüfuslar azalsın. Belki bundan sonra böyle bir karar vermişler.
Ne küfür ne isyan ne de beddua.
Savaşı çıkartmayalım. Genelde her yerde böyle bir hastalık yaratalım.
En ağır sözüm canın sağ olsun.
Önemli olan insanları ayrı bir sistemle koruyalım. Diğer geri kalanları da artık herkes kendi şansına diye belki böyle bir hastalığı millete bulaşmaya çalışıyorlar.
Hadi git yolların hep açık olsun.
Kimi artık bağışıklık sistemi güçlüyse kazanır, hayatta kalır.
Gökkuşağı senin yoldaşın olsun.
Bağışıklık sistemi zayıf olan insanlar da artık geberip gitsin.
Ne küfür ne isyan ne de beddua.
Belki böyle bir niyet de vardır. Çünkü zorunluluk, aşı olmadan sapasağlamım.
En ağır sözü canın sağ olsun.
Ben şimdi 53 yaşındayım. Sapasağlamım. Allah'ıma milyonlarca şükür olsun. Doğduğumdan bugüne kadar ufak tefek bir baş ağrısı veyahut da işte ufak tefek rahatsızlıklardan hariç bugüne kadar herhangi bir rahatsızlığım olmamış, geçirmemişim.
Hadi git yolların hep açık olsun. Gökkuşağı senin yoldaşın
Böyle bir rahatsızlığım yok. Şimdi tutturmuşlar illa ki olmazsa olmaz aşı olacaksın. Ya niye aşı oluyor?
ne küfür ne isyan.
Sebep ne? Aşı olmak isteyen olsun, istemeyenler olmaz. Ha?
Babam.
Şimdi adam gider intihar eder. Onun sorunudur. Demek ki bir derdi vardır, kendi intihar eder.
Anne.
Ha, kendinden korkan gidip aşı olmak isteyen olsun. Aşı olmak istemeyenler de zorla illa aşı olacaksın diye bir zorunluluk getirmek bu bir cinayettir. Resmen bir cinayettir.
Anne.